Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bu videomuzda sizler için hepimizin her gün karşılaştığı ancak ne işe yaradığını tam olarak bilmediğimiz şeyleri listelemeye çalıştım. Bakalım kaçını zaten biliyor musunuz? Poşetlerin tam ortasındaki ucu delik parça. Evin içinde oradan oraya uçuşan poşetleri alır almaz kopardığımız, ne işe yaradığı belli olmayan parça. Aslında bir görevi var. Bu parça poşetleri asmak için kullanılır. Zaten marketlerde bu amaç için kullanıldığını görebilirsiniz. Satıcı poşeti askıdan tutup çeker ve bu parça askıda kalacak şekilde poşet kullanıma hazır hale gelir. Genelde semt pazarlarından alınan poşetlerde varlıklarını sürdürmektedirler. Tirbuşon açacaklarının arkasındaki parça. Esasen gazoz kapağı açmak için kullanılan bu parçanın pek bilinmeyen bir diğer işlevi ise şarap açarken tribüşonu çekmek için şişe ağzına dayanan destek görevi görmesidir. Yani mantara geçirilmiş olan tribüşon çek- çekilirken bu parça şişenin ağız kısmına dayanır ve tribüşon kaymadan, zorlanmadan çekip çıkarılır. Maket bıçaklarının arka kısmındaki yarık. Sırf şekil olsun diye konulduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Körelen maket bıçağı bölümünün kırılıp çıkarılması için kullanılır. Körelen parça buraya sokulur ve bıçak hafifçe eğilerek kırılır. Fermuarlardaki tırnaklar, fermuarın kalıplanması sırasındaki bir takım işlemlerden kaynaklı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bu yanlış. Bu tırnaklarının görevi fermuarın açma kısmı üzerine getirildiğinde fermuarı kendiliğinden açılmasını önlemektir. Bir nevi kilit mekanizmasıdır bu küçük tırnaklar. Kumaş pantolonların düğme kısmında yer alan küçük halka. Süs olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu parça kemer dilinin takılması için kullanılır. Pantolonun kemer altından kayarak kötü bir görüntü oluşmasını engellemek için kemer dili buradan geçirilir ve kemer pantolonun ön kısmını aşağı kaymasını engeller. Üst sınıf araçların farlarının altında bulunan kapak. Araçların her yerinde bir amaca hizmet eden kapakların, girinti ve çıkıntıların olduğunu düşünürsek işlevsiz bir yapı olduğu düşünülebilir. Ancak bu kapaklar altında bir şey gizliyor. O da far yıkayıcılardır. Ayakkabı, ilaç kutularından çıkan poşetler ya da kutucuklar. Üstlerinde ilaç değildir yazan, birçok kişinin ilaç niyetine bol su ile tükettiği ya da ayakkabı kutularından poşet şeklinde olanı çıkan. Bu şeyler esasen nem alıcıdır.
İlaç veya ayakkabı kutusunda nem oluşmasını önlemeye yararlar. Belediye otobüslerindeki ütü masası kılıklı şey. Tipi itibariyle kusursuz bir ütü masası gibi duran bu şeyler sizin yaslanarak rahat yolculuk etmeniz için tasarlanmamıştır. Amacı tekerlekli sandalyedeki engelli vatandaşlarımızın sorunsuz seyahat edebilmelerini sağlamaktadır. Yanlarında bulunan emniyet kemeri ile birlikte kullanılır ve sandalyenin arka kısmının sabitlenmesi için kullanılır. Penselerdeki keskin düz kısım. Kabloların plastik kısımlarını sıyırmak, kabloları kesmek için kullanılan basit bir kesicidir. Ama zaten biliyorsunuzdur. Cips paketlerindeki hava. Çoğunuzun cips firmalarının bir çakallığı olarak gördüğü bu boşluklar aslında paket içerisindeki cipslerin taşıma, depolama ve benzeri işlemler sırasında ezilip kırılmasını önlemeye yönelik bir hava yastığıdır. Yol kenarlarındaki tümsek aynalar. Genellikle tarihi yol, ana yol birleşimlerinde bulunan bu aynalar ara yolda ana yola çıkan araçlar tarafından ana yol üzerinde bir araç olup olmadığını görmek için kullanılır. Ara yol kısmında bakıldığında normalde görünmeyen ana yolu başarılı bir şekilde yansıtır. Krem kutusu kapaklarındaki sivri nesne yine kullanım amacı pek bilinmeyen bir parçadır. Amacı kapağı açtıktan sonra ağız kısmı alüminyum ile kapatılmış olan krem kutusunu delerek açmaktır. Kapağı ters çevirip krem kutusuna batırdığınızda çok rahat açıldığını göreceksiniz. Bez afişlerdeki delikler. Çoğu insanın afişin eskimiş olduğunu düşünmesine sebep olan bu delikler aslında hava akımının içinden geçerek afişin uçmasını, yırtılmasını önlemeye hizmet eder. Yürüyen merdivendeki fırçalar. Merdivene fırça koyuyorsun ama ayakkabılarınızı sürtmeyin diye uyarı işareti koyuyorsun. Ne iş? Dediğinizi duyar gibiyim ama demeyin. Çünkü bu fırçaların amacı gerçekten ayakkabılarınızı fırçalamak değil. Merdiven ile yan panel arasında herhangi bir nesnenin düşüp sıkışmasını, dolayısıyla mekanizmayı bozmasını engellemek ve insanların paçalarının, pardösülerinin ve benzeri eşyalarının buralara sıkışarak tehlike yaratmasını önlemektir. Meyve sebze soyacaklarındaki çıkıntı, genellikle kimse tarafından kullanılmayan, hatta fark edilmeyen bu çıkıntının amacı meyve ve sebzelerin çürük kısımlarını çıkarmak. Örneğin domatesin üst kısmındaki beyaz kısmı kesip çıkarmak için kullanılır. Portakal soyarken de kabuğu çizmek için bu parçadan istifade edebilirsiniz. Ayrıca karnıyarık yaparken patlıcanlar yine bu parça kullanılarak yarılabilir. Sabit telefon tuşlarındaki harfler. Cep telefonunda tuşlar üzerinde harfler olmasını anlıyoruz da sabit telefon tuşlarında neden var diye düşünmüşsünüzdür çoğunuz. Bunun bizimle pek alakası yok aslında.
A B D ve İngiltere'de bin dokuz yüz altmışlarda telefon numaralarında alan kodu benzeri iki harften oluşan bir kod bulunuyordu. İşte bu harf kodlarının girebilmesi için tuşlara harfler konuluyordu. Ayrıca bazı firmaların telefon numaralarının ezberlenmesini kolaylaştırmak için numara yerine isimlerini kodlamaları için de bu harfler kullanılır. Mesela beş yüz elli beş dolar gibi. Sigara paketlerindeki Illuminati işaretleri. Sigara kutusunu açtığınızda gizli bir köşesinde renkli daireler göreceksiniz. Aynı daireleri gazetelerde, dergilerde görmek mümkün. Sakin olun, bunlar gizli bir şifre falan değil. Tamamen baskı sırasında makine tarafından konulan, o baskıda kullanılan renkleri gösteren işaretler. Sizinle hiçbir ilgisi yok yani, gizli olması normal. Bu arada sigara içmemenizi tavsiye ederim. Televizyon kumandalarındaki rekal tuşu. Hadi biliyorsunuz ama yine de söyleyeyim. Bu tuş izlemiş olduğunuz son televizyon kanalına geri dönmenizi sağlar. Mesela Kanal D izlerken T R T bire mi geçtiniz? Bu tuşa basarsanız tekrar Kanal D'ye geri dönersiniz.